Engerex Mutfağa hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde bacirak kalguksu var. Kore sokak yemekleri arasında pazarlarda çokça görebileceğimiz kalguksunun bu sefer baciraklısı, yani midyelisi olanı yapacağız. Kalguksunun buradaki özelliği e, yapılan eriştenin bıçakla kesiliyor olması. Kalp bıçak demek Korece'de. Eriştemizi de bıçakla keseceğiz. Onun dışında bacirak dediğimiz şey bizim kum midyelerimize benzeyen güzel ufak böyle beyaz kabuklu bir midye türü. Fakat kabuklu midyeyi ben nereden bulayım Allah aşkına? <laughs> Kolayca erişebilen bir şey değil. Onun yerine ben de dondurulmuş taze midye eti kullanacağım. Aynen şu şekilde bu paketlerde satılan e, iste gelsin veya Migros sanal markette rahatlıkla bulabileceğiniz veya büyük bir Migros'a girdiğiniz zaman yine bu kocaman markasının midye etlerinden bulabilirsiniz. Kabuklu midyeye göre gayet kolay bulabileceğimiz bir alternatif bence. Deniz ürünlerini çok sevdiğimi artık anlamış olmanız gerekiyor. <laughs> O yüzden bu güzel, içinde çeşit çeşit sebzelerin olduğu kalguksuya da bir midye eklemesem olmazdı diyorum. Lafı çok uzatmıyoruz. Eriştemizi yoğurmakla başlayacağız. Eriştemiz basit. Herhangi bir yumurta falan tarzı bir şey kullanmamıza gerek yok. Yapısı gayet yumuşak oluyor. Güzel oluyor. Suyu konusuna gelirsek su sıcak olmamalı bence. En azından benim görüşüm. Son zamanlarda bu sıcak suyla yoğrulan hamurlar karşıma çıkmaya başladı. Ama ben çok hoşuma gitmiyor. Böyle sanki hamur orada pişiyormuş <laughs> havası veriyor bana, bilmiyorum. Ya bu benim, tamamıyla benim görüşüm. O yüzden ben yaptığım tarifte ılık su kullanıyorum. Yine çok kaynak değil ama yine bir ısısı var. Ne yapıyorum? Yarım bardak sıcak suyu koyuyorum. Kaynar değil. Sıcak suyu koyuyorum. Diğer yarım kısmını da normal oda sıcaklığında bir suyla tamamlıyorum. Daha sonrasında suyumuza ne yapıyoruz? Tuzumuzu atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Normalde sizin stand mikseriniz <laughs> falan varsa orada gayet rahatlıkla yapabilirsiniz hamurunuzu. Ama ben kalguksu dediysek, eğer bıçakla yapılan erişte dediysek tamamıyla elimle yapmak istiyorum bu tarifi. O yüzden kol kaslarımızı çok böyle güzel kullanacağımız bir erişte yapacağız. Unumuz burada. Şöyle güzelce açıyorum ortasını. Yavaş yavaş suyumu ekliyorum. Hepsini birden boca etmiyorum. Şöyle güzelce kaşığa yedirerek kaşıkla. Elimizde niye una batırdık ya? <laughs> Kaşıkla yerseydik. <laughs> Ha benim kafam. Bir hamurlaşmayı oluşturduktan sonra da kaşığı artık bırakıyoruz. Elimizle işleme devam ediyoruz. Son suyumuzu da döktükten sonra yağımızı ekliyoruz. Ben zeytinyağı kullanıyorum ama siz herhangi bir bitkisel yağ kullanabilirsiniz. Zeytinyağı biliyorsunuz ki aroması olan bir yağ. Eriştenin içinde de tadını gösteriyor. Hoşlanmayacağınızı düşünüyorsanız herhangi bir, dediğim gibi tekrarlıyorum, yağ kullanabilirsiniz.
Görünüşü şu an sizi asla korkutmasın. Yoğurdukça, yoğurdukça <laughs> kendisi çok güzel birleşecek. Tek yapmamız gereken sabretmek ve hamurun güzelce birleşmesi için dua etmek. <laughs>
Şu an Kore yemeği değil de Anadolu'nun ücra bir köşesinde tarlada, bahçede yemek yapan teyzeler var ya, hani mikrofon uzatırlar böyle.
Hı. Hı hı.
O teyzeler gibi hamur yoğur.
Erişte dünyanın her yerinde erişte yani. Su ve un oldu mu makarnanı her türlü yapıyorsun.
Her ne kadar farklı olsak da böyle gözyaşlarımızın rengi aynıdır ya.
Evet. Anladınız mı? O yüzden hani şu yok şu yemek buranın, bu yemek buranın diye tartışmak, konuşmak çok boş. Gelmişiz zaten dünyaya. Yaşayacağımız kaç sene yani. <laughs> Ölümlü dünya be.
Kimseyi üzmemek lazım.
Ha, anın tadını çıkarın. Hiç kendinize dert tasa edinmeye çalışmayın. Bayağı yaşlandım mı <laughs> acaba? Arada böyle hamurunuz acayip size kuru geliyorsa, abi artık bu da daha fazla birleşmez ya diyorsanız önerim şöyle elinizi ıslatın. Sakın hamura direkt su vermeyin. Elinizi ıslatarak şöyle ona suyu yedirin. Su miktarı içinde kullanacağımız doğal olarak kullanılan markaya göre değişecektir. Bu artık Allah'ın bir lütfu. <laughs> Çok fazla hamur işiyle haşır neşirseniz zaten bu konuya da hakimsinizdir. Yoğururken ne yapın tam spor olması için? Kolunuzdan değil de böyle omuzlardan değil de karın kasınızı sıkarak şöyle destek alın. <laughs> Sıkın karın kası, sıkın. Ciddiyim ha, bu şekilde hani şey kollarınıza da çok kuvvet vermemiş havası yaratıyor karın kasınızı sıktığınız için. <laughs>
Ve ayrıntılı gösterir misin?
Gösteremem. Bunun cevabı nettir ve tektir. Hem güzel bir yemek çıkarmak için hamurumuzu yoğururken hem de göbeğimizi eritirken <laughs> karın kasımızı sıkarak, ben de hazır bu kadar terlemişken <laughs> ne yapmayı unutmuyoruz. Kanalımıza abone oluyoruz. Bu artık hepimizin kanalıdır falan. <laughs> Abartıyor böyle. Abone olun, beni destekleyin. Size daha güzel erişteler açayım.
Desteklemezlerse açmayacak mıyız?
Desteklemezlerse açmayacağım. Pislik değil mi? Her türlüsü. <laughs> Gördüğünüz gibi gayet güzel özüne ulaştı. Şöyle parmağımızla batıralım. Orta yumuşaklıkta bir hamur oldu. <laughs> Bana bir su verin ya. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki adımda hamurumuzu elle açacağımız için bu kadar büyük bir hamuru açmak zor olur. Ne yapıyoruz? Parçalara bölüyoruz. Benim için iki parça ayırmak yeterli. Buzdolabı poşetine koyuyoruz.
Bir on on beş dakika şöyle dışarıda bırakın ki o yoğurmanın verdiği sıcaklığı bir oda sıcaklığıyla eşitlesin, kendi üstünden atsın. Daha sonrasında hop dolaba atın. altmıştan on beş çıkar.
kırk beş.
kırk beş. Yaklaşık bir kırk beş dakikada buzdolabında bekletin. Toplam bir saat beklesin. Daha sonrasında açma işlemine geçeceğiz. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra tekrar çıkardık tezgahımıza. Güzelce unladık altını. Hafif böyle elimle bastırarak da bir genişletme yaptım. Daha sonrasında merdanemi alıyorum. Benim merdanem gördüğünüz gibi küçük boyutlu. Açtığım hamur merdanemin boyutunu, şu boyutunu açtığım zaman da direkt elime oklavamı alıyorum. <laughs> Çevireyim mi tekrar? Güzelce ince bir katman unluyoruz. Sonra oklavamızı böyle sarıp hamurumuzu güzelce açıyoruz. Şimdi bu tarafı açtık, incelttik. Ters yönüne hamurumu çeviriyorum böyle. Tekrar aynı şekilde şöyle ince bir katman unluyoruz. Açmaya başlıyoruz. Eşit olmayan yerleri hamurun üstünde elinizi gezdirerek zaten anlayabiliyorsunuz. Benim hamurumun şurası biraz daha kalın kalmış. Orayı biraz daha açacağım. Ve katlamaya başlayalım. Katladıkça aralara da un koyun. Yapışmasını önlemek için. Kalguksu için ideal kesim boyutu böyledir. Koreliler için eriştenin boyu ömüre benzetilir. Bu erişte ne kadar uzun olursa ömür de o kadar uzun olur. Bizim ideal yeme boyutumuz hani şunun yarısı kadarsa veya hani bizim eriştelerimiz daha da kısa oluyor ya. Ondansa olabildiğince uzun yapmaya gayret gösterirler. Ben bugün kalguksuyu iki kişilik yapacağım. O yüzden hamurumun yarısını açıyorum. Diğer yarısını da biraz daha kolaylık olsun diye makarna makinesinde açıp hop hop kurutacağım. Daha sonra kullanmak için şimdilik dolaba gidiyor. Kestiğimiz erişteleri de biz suyunu hazırlayana, çorbasını hazırlayana kadar, su artık çorba mı ne derseniz <laughs> böyle kurutmak için askıya asacağım. Siz herhangi bir şekilde fırın tepsinize falan dizip bekletebilirsiniz. Erişteleri güzelce kestik. Arkada biz suyumuzu hazırlarken biraz kendilerini kurutsunlar diye astık. Dediğim gibi az önce de böyle askınız yoksa direkt bir fırın tepsinizin üstüne sererek bekletebilirsiniz. Şimdi kalguksumuzun suyunu hazırlamaya başlayabiliriz. Sebze suyu kaynatacağız şimdi. İlk önce e, kalguksumuz, bacirak kalguksumuz için güzel bir sebze suyu hazırlayacağız. Sebze suyumuzu hazırlarken küçük bir deniz dokunuşu da yapacağız. Bu malzemeyi hatırlıyorsunuzdur. Omuktang tarifinde kullanmıştık. Normalde e, bu sebze suyu hazırlanırken daşıma adı verilen bir kurutulmuş yosun malzemesi kullanılıyor. Fakat ülkemizde bulmak imkansız demeyeyim de zor.
Onun yerine miyok adı verilen yine kurutulmuş deniz yosunu olarak geçen, su yosunu olarak geçen bu malzemeyi kullanacağız. İlla ki daşıma kullanmasak da olur gibi geliyor bana. O yüzden o mukbang'da da yine bu malzemeyi kullanmıştım. Haydi başlayalım. Bir sebze suyu olacağı için soğanlarımızı gelişigüzel keselim. Suyumuzun içine atalım. Yeşil soğanı da aynı şekilde parçalayalım. Şu dibini de alayım. Eğer siz e, güzelce temizlediğinizden eminseniz yeşil soğanın kökünü de kullanabilirsiniz. Şöyle iki sapı falan da sos yapacağım kalguksu için. Onu da kullanacağım. Kenara ayırıyorum o yüzden. Geri kalan hop sebze suyumuza. Sonrasında burada sarımsaklarım var. Küçükleri bir olarak sayarsam yedi tane falan sarımsak var. yedi sekiz diş arası sarımsak siz de kullanın. Hop onlar da suya gitti. Bir sebze suyunun olmazsa olmazı tatlandırıcı karabiber, tane karabiberler. Ve son olarak az önce bahsettiğim kurutulmuş deniz yosunu. Altını açıyoruz ve kaynatmaya başlıyoruz. Sebze suyumuzu kaynamaya bırakmışken kalguksusunu acı yemek isteyenler için güzel bir sos önerisi sunuyorum. İyi izleyin. <laughs> Sivri biberimizi küçük küpler halinde doğruyoruz. Sivri biberimizi böyle küçük küçük doğradıktan sonra pul biberimizle susamımızın olduğu kaba koyuyorum. Daha sonrasında o sebze suyuna atmayıp ayırdığım yeşil soğanları alıyorum. Daha sonra içine soya sosumu ekliyorum ve susam yağımı ekliyorum. Böylelikle güzel biberli bir yangnyeomjang dedikleri sos yapmış olduk. Kokusu <laughs> kokusu acayip iş, iştah açıyor yani, öyle diyeyim size. Susam yağı kokusu böyle mis gibi. Sebze suyumuza baktığımız zaman böyle soğanlarımız, yeşil soğanlarımız, miyoklarımız kendinden geçtiği zaman olmuş demek oluyor. İçinden artık onları çıkarma vaktimiz. Görevlerinizi güzelce yerine getirdiniz. Teşekkür ediyoruz size sebzeler. Yolumuz sizinle burada ayrılıyor. Daha güzel günlerde. Suyumuzu güzelce temizledik. Baktım kaşıklı olmuyor. Aldım süzgeçten süzdüm. Tekrar tencereye koydum. Bu bizim dondurulmuş midyelerimiz vardı ya. Onları sebze suyumuzun içine güzelce atacağız. Bir orada kendilerine gelmelerini bekleyeceğiz. Hafif bir kaynatacağız. O sırada ne yapacağız? Biz de sebzelerimizi güzelce doğrayacağız. İlk olarak patatesten başlıyoruz. Çünkü patatesten başlamamın sebebi nişastalı bir sebze. Diğer sebzeleri doğrayana kadar da kendisini biraz suda bekleteceğiz ki nişastasını salsın. Bu şekilde de suyumuzdaki o, nasıl diyeyim size, suyun o berraklığı değil de katılaşmasını biraz da olsa önlemiş olacağız. Patateslerimizi böyle kibrit kibrit doğruyoruz. Bu arada çorba suyumuzda bakın o açık yeşilden nasıl rengini çevirdi şu anda midyelerimizi ekledikten sonra. Daha sonrasında kabağımıza geçelim. Aynı patateslerimiz gibi kibrit kibrit doğruyoruz kabaklarımızı da.
Sırada havucumuz var. Bu sıralar dizi tavsiyem var tabii ki. Hangi dizinin ikinci sezonu başladı? Penthouse. <laughs> Tam da şey bıçakla kesim yaparken denk geldi. Sen şimdi bilmiyorsundur, orada ilk sezonda baş karakter kadın e, böyle bıçak tuttuğu zaman hani doğrarken bir sıkıntı yok ama kocasını böyle öldürme fikri geçtiği zaman bıçağı böyle şey blurladılar, buzladılar bıçağı böyle şurası tam olarak. O esprisi vardır onun. Şey çünkü böyle e, normal bıçakken bir sıkıntı yok ama böyle cinayet aleti havası yarattığı zaman tehlikeli olduğu için. Şimdi suyumuzun üstüne çıkan bu köpük var ya, bu köpüğü hop alıyoruz, atıyoruz. Ki o temiz sebze suyumuzu bozmasın bu köpükler. Midyelerimizi çıkartıyoruz suyumuzdan. Ve sıra geldi yavaştan artık sebzelerimizi eklemeye. Havuçlarımızı eklemekle başlayalım. Patateslerimi sudan çıkardım. Yine üstünden bir su geçirip süzdüm. Şimdi onları da atıyorum. Evet, biraz kaynamasını bekleyeceğiz. İçindeki sebzeler biraz kendini saldığında, hafif de suyumuz kaynama emareleri gösterdiğinde artık içine eriştelerimizi atma vakti gelmiş demektir. Ne yapıyoruz? Bir tane süzgeç ayarlıyoruz kendimize. Hemen şöyle bir sudan geçiriyoruz. Tenceremize atıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi üstündeki fazla undan kurtulup suyumuzun berraklığını sağlamak. Bu bir. İkincisine suyumuzun bu içindeki makarnalar kaynadıkça, erişteler kaynadıkça kalınlaşmasını, pelteleşmesini önlemek. Üstündeki unları direkt kullanırsanız erişteler tam piştikten sonra biraz böyle e, nasıl diyeyim, pelteleşmiş, kalınlaşmış bir çorba suyu, bir sebze suyu elde etmiş olursunuz. Bu da hoş bir şey değil. Biz suyumuzun akışkan olmasını istiyoruz. Zaten bakın hani yıkamış olmamıza rağmen direkt suyun rengini değiştirdi ve beyazlaştırdı. Bu kadardan bize bir zarar gelmez. Hatta daha güzel gözükür. Eğer siz eriştenizi hazır elde açmayıp pakette alacaksanız yine bu kalguksuya benzeyen yassı erişteler var. Şu görselini ben şuraya bir yere koydururum. <laughs> Onların üstünde de un var. Onları da yine böyle az önce yaptığım gibi sudan geçirip kullanmanızı öneriyorum. Hazır olmasına rağmen o erişteleri kullandığınız zaman, direkt suya attığınız zaman yine pelteleşmeye sebep olabilirler. Şu an bile baktığınız zaman o sebzelerin rengarenkliğiyle çok güzel gözükmüyor mu? Ha, ne yaparsınız? İçine midye koymak istemiyorsunuz. E, direkt böyle sebzeli yapabilirsiniz. Bu da sebzeli kalguksu, yaçe kalguksu olur. No problem. Böyle de gayet lezzetli. Ama deniz ürünü seviyorsanız bunu bir deneyin. Hazır sırası gelmişken iki çay kaşığı kadar balık sosumuzu da içine ekliyoruz.
Hem tuzluk oranını arttırmak için hem de biraz da balığımsı tadı suyumuza geçirmek için. Çok sevmediğimi her seferinde söylerim. Balık sosu gerçekten çok kötü kokuyor. <laughs> Ama bu kalguksuya oldukça yakışıyor. Bunu inkar edemem. Ya şöyle maşayla ya da evinizde çubuk varsa çubukla şöyle şöyle karıştırmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde hem pişmeleri için hani onları oradan oraya sürüklemiş oluyoruz hem de yapışmalarını önlüyoruz. En azından ben öyle olduğunu umuyorum. <laughs> Altını kapatmadan önce e tabii şimdi kendisi ana karakterimiz, eklemezsek olmazdı. Pişirdiğimiz midyeleri tekrar suyun içine atıyoruz. Şimdi tabaklama vakti. Ne yapıyoruz? Çubuğumuza dola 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 dola. Kaldıramadım. Allah. Bacirak kalguksumuzun sonuna geldik. Her ne kadar bacirak desem de biz midyeyle yaptık ama olsun. O da bir midye çeşidi. Rengarenk sebzeler ve o güzel hafif turuncumsu, somon rengimsi midyeler enfes gözüküyor. Erişteler mükemmel pişti. Suyumuz pelteleşmeden berrak, akışkan kaldı. E yanında bir de mükemmel sos var. Daha ne olsun? Daha ne olsun derseniz kimçiniz varsa biraz da yanına kimçi kesip koyun. Enfes. Şöyle biraz bundan alalım. Eriştemizden alalım. Biraz midye koyayım. Azıcık sebzeler ve sosumuzdan biraz da suyunu atalım. Hop. <laughs> Tek kaşıkta yiyebilir miyim sence?
Ye, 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 ye.
Az önce dediğim gibi son derece hafif, ferah bir tadı var. Zaten midye eti, midye en sevdiğim şeylerden biri. E makarnayı da kim sevmez arkadaşım artık yani. <laughs> Bu da bir el makarnası sayılır. Bence kesinlikle bir şans vermeniz gerekiyor. Eğer balık sosu kullanmayacaksanız, kullanmak istemiyorsanız onun yerine tuz koymayı unutmayın. Nasıl ayarlayacağız, nasıl edeceğiz derseniz tuz ayarlamayı da artık suyunu tadarak kendi zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Bu kadar. Bu da dipnot olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, herhangi bir soru, görüş, öneri veya tarif isteğiniz varsa aşağıya yorum yazmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.